Selamlar efendim, yine buluştuk. Havalardan, sulardan biraz bahsedeceğiz. Birkaç başlığımız var. Önce bir önümüzdeki bir hafta on günün bir projeksiyonunu açacağız. Ardından şu Akdeniz'de dolaşan mini tayfundan bahsedeceğiz. O Medicane'den bahsedeceğiz. Bir de e, tamamen kendi topraklarımızdan çıkmış olan, işte kimileri Afrika'dan, e, Arap Yarımadası'ndan falan getirdi ama tamamen e, topraklarımızdan çıkmış olan bir şeyimiz var. Ne o? Kum fırtınamız. Ondan bahsedeceğiz. Nasıl oluştu? Neden oluşuyor? Bundan sonra oluşacak mı? Daha sık mı oluşacak? Bundan önceki kadar böyle daha uzun aralıklarla mı, daha sık mı meydana gelecek? Bundan şöyle bahsedeyim. İstiyorsanız hemen e, asli işimiz olan e, havanın durumunun nasıl olacağından başlayalım. Birincisi, sıcaklıklar hafta sonunda düşüyor. Ne kadar düşüyor? En az altı yedi derece Marmara'da, üç dört derece İç Anadolu'da, bir beş derece Ege'de, Akdeniz'de bir dört beş derece kadar, Doğu Anadolu kuzey kesimlerinde, Karadeniz'de sıcaklık azalışı var. Güneydoğu bir iki üç derece ile kısıtlı bir şekilde bu serin sistemden etkilenecek. Bu nasıl olacak? Basra Körfezi'nden gelen sıcaklar geri çekilecek, kuzeyden serin hava girecek. Soğuk demeyelim. Ne yapıyor? İstanbul'da sıcaklığı yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç derecelere indirecek pazara kadar. İzmir'de otuz beşlerden otuz derecelere çıkacak, çekecek. Başkentte otuz iki dereceden yirmi altı yirmi yedi derece indirecek. Yani orta bölgeler beş derece, kuzey Marmara altı yedi derece kadar e, ya da beş altı derece kadar sıcaklığı azalacak. Bu azalış Ege'ye, e, İç Ege'ye, İç ve Güney Ege, yani nereye? Denizli çevrelerine, Aydın dolaylarına bölgesel sağanaklar yapacak. Muğla'ya bölgesel sağanaklar yapacak. Marmara'da yerel geçişler, İstanbul için örneğin pazar günü bir yağmur bekliyoruz. Cumartesi geceden pazar öğle saatlerine kadar bölgesel sıcaklığın azalışına bağlı olarak ama sağanak şeklinde yağışlar. Böyle gri bir tablo, biraz üşütecek, biraz sırta bir şeyler isteyecek bir hava olacak, onu da hatırlatalım. Cumartesi özellikle Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun kuzeyine dikkat diyoruz. Yani Ardahan dolaylarıyla Trabzon, Rize, Artvin çevrelerinde su baskınlarına ve sele karşı dikkat, yağışın miktarı hayli fazla. Şimdi bu Basra Körfezi'nden gelen sıcak havanın çekilişi, kuzeyden serin havanın girişi, bulutlar ara ara gelecek yağışlar. E, ne olacak? Terse dönmeyecek mi? Tekrar bir sıcak girişi yok mu? Evet, sıcaklıklar tekrar yükselecek. Ayın yirmi sekiz yirmi dokuzunda bir daha düşecek. Yani bu bahsettiğim bu hafta sonu on dokuz yirmisi yirmi biri gibi bir sıcaklık azalışı. Ardından bir tırmanış, arkasından yirmi sekiz yirmi dokuz otuz gibi bir düşüş daha bekliyoruz sıcaklıkta. Şimdi dönem itibariyle, yani sonbaharın ilk yarısındayız. E, bu dönem itibariyle artık sıcaklıklar dalgalanıyor ama ne oluyor? E, bir düşüyor, çıktığında eski yere gelmiyor. Bir, bir tık aşağıda, bir tık daha düşüyor, bir böyle ineceğiz aşağı. Yani altı yedi derece düşüyor, dört beş derece yükseliyor. altı yedi derece düşüyor, dört beş derece yükseliyor. Dolayısıyla her gelen dalgayla, e, serin hava dalgasıyla e, bir iki derece kaybediyoruz. Böyle tık tık kademeli olarak sıcaklıklar aşağıya gerilemeye başlıyor. Şimdi bu gerileyince demek ki o her şey yolunda, adım adım gidiyor muyuz? Ee, kışa doğru adım adım ilerleyecek miyiz? Ee, maalesef modeller bize onu söylemiyor. Modeller bize şunu gösteriyor. Sibirya sıcak, Balkanlar sıcak.
Bize nereden serin hava geliyor? İşte bir kuzeyden ya da Balkanlardan. Balkanlar dediğimizde işte Orta Avrupa'dan geliyor. Oraya da İzlanda'dan çıkıyor. Sistem bize doğru geliyor, ilerliyor. Şimdi ikisi de kapalı görünüyor. Bizde sıcaklıklar normallerin çok az üzerinde olsa da e, dalga, ısı dalgası lazım ki batı bölgeler adam akıllı bir kış görebilsin, yağış alabilsin. Yağış var mı? Zaten dalga olmasa yağış da çok fazla yok. E zaten yağış durumunun haritasına baktığımızda da onu doğruluyor. Diyor ki Ekim ve Kasım ayları kurak görünüyor diyor. Kuzey bölgeleri için Eylül de öyle diyor. Dolayısıyla maalesef zaten sularımız az. En yağış alacağımız aylarda da yağışlarımız ortalamanın çok altında görünüyor. Dolayısıyla biraz kurak gideceğiz. Sularımızı iktisatlı kullanmamız lazım. Şimdi genel toparlama bu. Biraz uzun vadeye, biraz yakın vadeye. Şöyle bir, bir hafta on güne, ardından birkaç aya şöyle bir projeksiyon açtık. Şimdi bir de neden bahsedeceğiz biliyor musunuz? Bir kum fırtınası yaşadık geçen hafta sonunda Ankara'da Polatlı'dan görüntüleri gördük. Aslında yalnızca Ankara'da değildi. İç Anadolu'nun büyük kısmında, Doğu Anadolu'nun büyük kısmında, Güneydoğu'nun birçok noktasında vardı. Şimdi e, bunun nedeni neydi? Neden kum, kum fırtınası olabilen bir şey. Nedeni diye bir şey. E, hani var nedenleri, fiziki sebepleri var ama hani neden yağmur yağıyor demek gibi bir şey bu. Ama bizim coğrafyamızda bizatihi kendi topraklarımızdan çıkan, biz genellikle ne görürüz? Afrika'dan toz toprak taşınır bize. Ee, Arap Yarımadası'ndan işte gelen e, kum fırtınaları vardır. E, işte Suriye, Irak civarından bize doğru bir giriş yapar falan filan. E, ama biz e, bizatihi kendi topraklarımızdan çıkanı çok fazla görmüyoruz. Bakın ne oluyor? Mekanizma ne? Öncelikle bunun iklim değişikliğiyle bağlantısını beraber kuracağız sizinle şimdi. Şimdi üç üç buçuk aydır yere e, damla düşmüyor. Damla düşmeyince toprak ne oluyor? Kuruyor. Böyle kum gibi toz toprak haline geliyor. Yani böyle bir yere oturmuş ıslak bir toprak yok. Kompresörle şöyle hava tutsanız her şey havalanacak, toz toprak. Şimdi bunun üzerine Eylül ayındayız. Eylül ayında ne oluyor? Isı dalgaları oluyor. Bazen yer seviyesi soğuyor, bazen yalnızca yukarı seviyeler soğuyor. Yer sıcak, yukarı seviye soğuk olunca ısınan hava yükselmek, soğuyan hava çökmek istiyor. Karışım başlıyor. Yerde böyle bir yukarı doğru eğilimli bir hava oluşuyor. Şimdi bu yalnızca bu ısı farkı yalnızca bu hareketi oluşturmuyor. O hareket düşey yönlü kuvvetli karışımlarla beraber bulutları da büyütüyor. Nasıl büyüyor? Elinize bir sabun aldığınızı düşünün. Şu hareketi yaptığınızda ne oluyor? Sabun köpürüyor, büyüyor değil mi? Aynı hareketi bulut için düşünün. Hava karışıyor ve bulut büyümeye başlıyor. Öyle büyüyor ki bulutun tabanıyla tavanı arasındaki mesafe on kilometreden fazla.
Tabii bu kadar büyük bulut olunca tabanındaki sıcaklıkla tavanı arasındaki sıcaklık farkı çok büyük. Bunun içerisinde iri taneli dolular oluşuyor, iri taneli yağmurlar oluşuyor, e, kuvvetli hava akımları meydana geliyor. Şimdi şöyle düşünün. Burada kuru bir toprak, burada da bir kümülonimbus bulutu var. Buradan havayı alıyor, içeride kullanıyor, aşağıya doğru basıyor. Aldı, burada zaten yükselici hareket var. Yere doğru yağışı da bıraktı. Havada yükselici bir hareket. Yani yere doğru kompresörle havayı vurduğunuzu düşünün. Ne oluyor? Tozu toprağa kaldırıyor. Kümülonimbus bulutunuz ne kadar kuvvetliyse burada oluşturacağı akım o kadar kuvvetli. Kuraklık ne kadar fazlaysa burada toz toprak o kadar fazla. İşte rüzgar ve toz toprak size kum fırtınası ortaya çıktı. Şimdi bunun iklim değişikliğiyle bağlantısı ne? Kuraklığı oluşturan ne? Kuraklığın uzun süreli olması ve bunların sayılarının artmasının nedeni ne? İklim değişikliği. Neden? Çünkü yüksek basınç kuşakları bizim bulunduğumuz coğrafyada artıyor. Bu bir. Kümülonimbus bulutunun bu kadar büyümesinin nedeni ne? Hava karışımları, ısı dalgaları, karışımlar. Karışımlar da iklim değişikliği kapsamında artıyor mu? Artıyor. Bu da iklim değişikliğinin etkisiyle büyüyor. Bu da iklim değişikliğinin etkisiyle büyüyor. Bu ortaya çıkan kum fırtınası iklim değişikliğinin etkisiyle ortaya çıkan ya da iklim değişikliğinin etkisiyle sayısı ve gücü artan bir şey olmuyor mu? Oluyor. Dolayısıyla birçok yerde diyorsunuz yok iklim değişikliği alakası yok falan filan. Ya tabi bu biraz hani e, e, neyse buraya dokunmayayım ben. Çünkü bu biraz da e, üzüyor insanı. Yani teknik bir konudan bahsediyorsun, meteorolojiden bahsediyorsun ama işin içerisinde biraz daha farklı görünme gibi sebepler olabiliyor. O nedenle bu kısmı ben girmiyorum ama e, maalesef iklim değişikliğiyle bağlantısı var bugün bunun ve bizim topraklarımızdan çıkan bir kum fırtınasından bahsediyoruz. Yani hiç istemeyeceğimiz bir e, doğa olayı. O nedenle e, iklim değişikliği bu çapta ilerlediği müddetçe bizde kum fırtınaları olacak ve ilerleyen zamanlarda bunların daha doğrusu olacak derken sayıları artacak. Hiç olmuyor muydu? Oluyordu. Bizim topraklarımızdan çıkan da olabiliyordu ama şey e, neydi? E, sık sık değil. Şimdi bundan sonra e, maalesef daha sık görüyor olabileceğiz yılın bu döneminde. Yani yaz boyunca kuruyup arkasından sonbaharla hava hareketlenmeye başladığında bunu daha fazla e, görebileceğiz. Dolayısıyla bu da böyle bir olaydı maalesef. Şimdi gelelim üçüncü konumuza. Üçüncü konumuz ne? O da Akdeniz'deki neyimiz? Medicane'imiz. Medicane. Medicane'in adı nereden geliyor biliyorsunuz. Bahsettim bundan önce ama istiyorsanız bir daha altını çizelim. Mediterranean ve e, Hurricane. Hurricane Amerika'da aynı olan var ya. Niçin Hurricane diyorsunuz Hurricane işte. Herkes Hurricane diyor ki adını da buradan al- almışlar. Güneydoğu Asya'da biz buna tayfun diyoruz. Ee, ondan sonra e, Amerika'da da Hurricane diyorlar.
E, Mediterranean'ın Medisi, Hurricane'in Cane'ini birleştirmişler, Medicane yapmışlar. Medicane de küçük çaplı bir tayfun gibi, hurricane gibi düşünebilirsiniz. Niye bundan bu adları veriyorlar? Niçin işte e, şey demiyoruz, fırtına, kasırga falan demiyoruz? Çünkü e, oluşum mekanizması, mantığı Güneydoğu Asya'da meydana gelen ya da Amerika'da meydana gelen tayfunlar gibi. Deniz suyu sıcaklığının belli bir seviyeye çıkmasının üzerinden oluşmaya başlıyor. Diğer faktörler işin içerisine giriyor. Rüzgar hızı belli bir seviyeye çıktığında duvarında falan filan. Dolayısıyla buna e, isimler verilmeye başlanıyor. İşte tropikal fırtınaya oradan işte Medicane diyor, Hurricane bilmem ne gidiyor. Şimdi e, gerçi Medicane, Hurricane ayrı ayrı yerlerde deniyor da işte mantığı aynı, onu demek istiyorum. Şimdi yok o, o değil falan diye tepkiler gelebilir, o yüzden söyledim. Yani onu bilerek söylüyorum. Şimdi e, döndük biz tekrar şeye, e, bunun rotasına, bizle alakası ne? Şimdi Libya'nın e, açıklarında e, oluşmaya başladı. Hemen o İyon denizini dolaşıyor ki orada karnını doyuruyor. Karnını doyurdukça büyüyor. Nasıl karnını doyuruyor? Deniz suyu sıcaklığının yüksekliğiyle, oradan ısıyla, buharla alıyor enerjisini ve büyüdükçe büyüyor. Kendisine bir zemin arıyor, yer arıyor beslenebilecek. Orayı, orayı bulmuş durumda. Ee, hemen böyle Sicilya Adası, şey, e, o çizmenin e, ucu, topuk kısmı oradan Yunanistan'a döndü. Şimdi Yunanistan'a döndükten sonra da bize gelir mi gelmez mi falan böyle bolca konuşuldu ama bize doğru gelmiyor. Ne yapıyor? Güneye Mısır'a doğru e, kıvrılıyor. Yani Libya açıklarından çıkıp kuzeyi dolaşıp hemen e, geri dönüş yapıyor. Dolayısıyla bizi çok e, hatta hani tabii atmosfer canlı bir organizma gibi her sistem birbiriyle bağlantılı tabii ki ama hani bu bizi etkilemiyor desek yeri. E, Ege'de yağışlar var, yok değil ama o bununla bağlantılı değil. Yani buradaki durum da bu şekilde. Bir Medicane'imiz var, nur topu gibi e, Akdeniz'i dolaşıyor. E, umuyoruz ki hiç kimseye zarar vermeden, hiçbir ülkeye, hiçbir insana, hiçbir canlıya, hiçbir e, doğadaki hiçbir şeye zarar vermeden geçer gider diye umuyoruz. E, ama e, her ne kadar küçük bir tayfun olsa da, küçük mini diye geçiriyorsak da yaptığı etki e, bu coğrafya için büyük. E, dolayısıyla bize giriş yapmış olsaydı bayağı bir sıkıntı yapacaktı. Onun da altını çizmek lazım. Şu, şu anda ama bizim için bir tehlike arz etmiyor. Yani böyle. Başka neyimiz var? Başka var mı e, konumuz? Yok galiba, değil mi? Yokmuş. Şeyden bahsettik. E, kum fırtınasından, e, Medicane'imizden, mini tayfunumuzdan. Bir de önümüzdeki bir hafta on günü şöyle bir projeksiyonunu ve yaklaşan e, kışın ufak ipuçlarından bahsettik. Efendim e, önümüzdeki haftalarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.